Herifimden emekli.
Kurbanlık alabilecek misiniz?
Alamam yavrum.
Ne yapacaksınız?
Ne yapacağım yavrum, yemeyeceğim neyden? Ah olsa ben de isterim kesmeye. Bir bakire fukaraya da vermeye isterim ama yok.
Daha önce kurbanlık alabiliyor muydunuz? Hem çalışırken eşiniz
Ağlıyordum, esiyorduk.
Bayram ikramiyesi 4000 lira veriliyor.
Evet.
Kurbanlık alabilecek misiniz?
Ya nereden alacağım kurbanlığı? Kurbanlık için 20 lira 30 lira diyorlar.
Bayram ikramiyesi 4000 lira veriliyor. Bayram geliyor.
Evet.
Kurbanlık alabilecek misiniz?
Kesinlikle alamayız. Emekliyiz. Eskiden asgari ücretten ben %40 fazla alıyordum. Şimdi asgari ücret 22,5, o bile yeterli değil ama ben ondan bile daha %40 aşağı alıyorum şu anda. Her şey aleyhimize gidiyor yani.
Sana kurbanlık alma işi yok yani.
Yok. İdareciler alırsa yeter.
4000 lira bayram ikramiyesi yeterli mi?
Yetmez, yetmez.
Bayram ikramiyesi 4000 lira veriyorlar.
Ha, iyi sağ olsun.
Kurbanlık alabilecek
Hiç vermeseler niye de alırım.
Bir ay ne yiyip ne içeceksin?
Bir ayda evdeki öteberleri satarım, atarım, katarım. Pazara gelir çürük şeyleri toplarım, yerim.
Çok emeklinin maaşı kendine yetmiyor, kurbanlık bile alamıyor. Maaşların yükselmesini istiyoruz emekliler olarak.
4000 lirayı ne yapacaksınız ikramiyeyi?
4000 lira çocuklara harçlık olarak verecek. Başka bir şeye yaramaz. Neye yarar ki? Torunlar var bir sürü. Torunlara verdik mi biter zaten o.
Bayram ikramiyesi 4000 lira veriliyor.
Evet.
Kurbanlık alabilecek misiniz?
Zor. Maaşım da az zaten 22,5.
Yetmiyor mu?
Yetmiyor kardeş, yetmiyor.
Ne yapacaksınız bu bayram?
Vallahi bayramda acı zulüm geçireceğiz vaktimizi. Emeklinin sonu tadı yok, tadı yok. Ölüme gidiyor. Aç geziyor, aç. Bulgur pilavıyla geçiniyor. Kuru ekmeğiyle, bulgur pilavıyla geçiniyor.